Merhaba, Sen İşini Bilirsin'in değerli izleyicileri, bugün sizlere Adana'dan seslenmeye devam ediyoruz. Sima Aksesuar'a konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Songül Hanım var. İşletme ile alakalı birçok şey konuşacağız ama öncelikle gelin bir Songül Hanım'ı tanıyalım hep birlikte. Songül Hanım, e, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
E, Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii adım e, Songül Evgen. E, yaklaşık bir yıldır bu sektör içindeyiz.
Hizmet ve faaliyetlerimiz nelerdir bu alanda?
Hizmet ve faaliyetlerimiz daha çok bizim sadece ahşap üzerine, e, kendi imalatımız, e, işte sebzelikti vesaire ahşap olarak divandı. Gördüğünüz gibi buradaki bütün ürünler mevcut.
Peki kaç senedir bu sektördeyiz? Bu alanda hizmet veriyoruz daha doğrusu.
Bir yıl civarında oluyor. Yaklaşık bir yıl oldu.
Şimdi değerli izleyicilerimiz sizleri neden tercih etmeli?
Ee, şöyle, bizim ürünlerimiz çok kaliteli, hizmetimiz daha iyi. Ee, evlere servis yapabiliyoruz.
Biz sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Rica ediyoruz.
Sağ olun.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.